Selamünaleyküm arkadaşlar. Uzun bir zamandır YouTube'a bir video çekmeyi düşünüyordum. Buna kısmet oldu demek ki. Arkadaşlar şimdi bu mouse takılma olayı. Onun videosunu çekeceğim şu an. Ben de 1,5-2 haftadır falan sağlık sebeplerinden dolayı mobilden oynuyordum. Emülatörü bırakmıştım. Bir girdim, ortalık karışmış, birbirine girmiş. Mouse takılıyor arkadaşlar yani bu imleç sıkıntısı falan varmıştı. Ben de o olmadı. Ha bak şu an tam tur çeviriyorum bak. Şu an tam tur çeviriyorum. Bak görüyor musunuz bak. Bak tam tur çeviriyorum, olduğu yerde sağ sol yapıyor. Şu an halbuki mouse'u görmüyorsunuz. Mouse'u ben bayağı bir çeviriyorum şu an. Aşağı çevirmişim, yukarı bakalım. Mouse'u ben bayağı bir çeviriyorum şu an ama olduğu yerde dönüyor. Hatta böyle de bir iki el WoW falan attık. Zar zor oynadım yani. Şöyle şöyle yavaş yavaş döndürünce biraz oluyor ama hızlı çevirince yok. Gördüğünüz gibi. Bu çoğu kişide vardır. Ha ben de bunu yalan olmasın birkaç kişiden izletip de çektim. Çekiyorum. O da kendi takipçilerim adına çekiyorum yani. Ben de başkalarından gördüm. Arkadaşlar şimdi bunu nasıl yapıyoruz? Hemen şimdi ona geçelim. Şimdi burayı ben çıkalım mı? Ya şöyle dur, çıkalım dur. Lan hadi. Hemen bir çıkıyoruz lobiye. Ne oluyor lan? PUBG'yi kapatıyoruz. Bakın arkadaşlar ayarlara giriyoruz. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Çok basit, çok kısa. Ultra HD 2K. Kaydet, gir. Bu kadar basit. Bakalım olacak mı? Ben de daha sizle beraber yeni deniyorum. Yani olacak diye düşünüyorum. Çünkü birkaç video izledim. Hepsinde aynı sonuca vardık. Ben olacak diye düşünüyorum. Daha denemedim. Dünden beri kafayı yedim ya. Tek çözemediğim şey şu an bu ya. Anasını satayım. Hangi videoyu izlediysem sonuç bu. İnşallah olacak yani. Lan ne izlediysem hep bu sonuca geliyor. Yani dünden beri kafayı böyle maç attım yani düşünün. Maç dediğim WoW attım da yani. Yani bu şekilde de iyi kötü oynadık yani ama büyük sıkıntı. Yani hızlı çevirmek istediğinde böyle takılıyor ediyor falan. Sıkıntı yani. Şu yeni gameloop gelse de kurtulsak ya. Az kaldı. Bir iki aya gelecek diyorlar. Vallahi zaten PUBG'yi ben anlamadım ki. Ben anlamadım ki şimdi ne yorum yapayım yani. Konuşulacak bir sürü şey var, ben anlamadım yani.
Koskoca PUBG Mobile bir emülatöre adam akıllı oyun veremiyor ya. Evet. Girdik eğitim sahasına. Ulan video çekmeye de bayağı oldu ha. <laughs> Harbiden bak. Ben herhalde en son video attığımda 2-3 yıl oldu video atmayalı YouTube'a. TikTok'a yöneldik. TikTok'u da bıraktık. Otomatik olarak geçiş yapıldı diyor. Ananı avradını. Bir dakika. Silahlarda falan sıkıntı var mı? Sesler falan kapalı şu an. Hassasiyetlerim. Bak hassasiyetler bakayım bir. Hassasiyetler benim değil. Neyse. Uy, tamam çok iyi. Oğlum vallahi çözdük lan sorunu. Ne kadar mutlu oldum şu an. Dün var ya bir WoW atıyorum. Ha böyle hani mouse böyle takılmasına rağmen çok güzel oynamıştım. Gene güzel oynadığımı düşünüyorum ama bu çok büyük sıkıntı ya. Şu an ne kadar rahatladım biliyor musunuz? FPS kaç alıyorum lan? Onu merak ettim dur. Bu ne oluyor? Aşırı artı 120 FPS. Ultra aşırı ne oluyor la? Bir dakika. Şu an 90'larda. Ben akıcı yapıyorum. Süper akıcı yapmıyorum bu arada. Şimdi aşırı, pardon, aşırı artı, bir dakika dur dur dur. Aşırı oyuna girmeyle oyunu unutmuşum. Aşırı 60 FPS. Aşırı artı 90. Ultra aşırı 120. Bir dakika dur. Bu 90. 80'lerde gezdiğine göre 90. He tamam tamam. 120 pardon sorry. Tamam. Bak ha şu an yükseldi bak buraya gelince. Yüzlere çıktı. Bu çok iyi ya. Vallahi düzeldi. Uzun zaman sonra bir gireyim dedim. Dün var ya kafayı yedim abi. Ne yapıyorsam yapayım gitmiyor. Bildiğim şeyleri deniyorum. O pencere şu bu. İşte butonları sıfırlıyorum. Tuş atamalarını sıfırlıyorum. Onu oraya koyuyorum. Bunu buraya koyuyorum. Çözemedim. Yok. Yani 2 haftanın eksikliği, yani 2 haftadır oyuna girmiyorum. Yani emülatörden girmiyorum. Vallahi zaten gene eğer bir sıkıntı yaşarsam girmeyi düşünmüyorum. Çünkü yeni gameloop gelene kadar, çünkü artık yeter ya. Artık sıkıldım. Bunaldım ya. Bu nedir abi? Hassasiyete bak. Bu hassasiyet benim değil. <laughs> Neyse. Arkadaşlar çoğunuzun sorunu çözüleceğini düşünüyorum. Bir abone olup like atarsanız sevinirim. Bir de güzel yorum yaparsanız, uzun zaman sonra bir video atayım dedim. Seviyorum sizleri.
İnşallah arkadaşlar, eğer tabi isterseniz de bu tarz videolar, oyun videoları, bunun gibi videolar çekerim yani. Siz isterseniz tabi. <laughs> Dikkat edin kendinize, sağlıcakla kalın.